Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization ikinin yeni seri, yani dördüncü bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Anadolu Selçuklu serüveni. Ee, ilk üç bölümde abi ses yokmuş. Ee, ben de yeni fark ettim. O yüzden kusura bakmayın, Bandicam'da sıkıntı çıkmış. Belki bu videoda da olmuyor. Bir savaş ilan edelim. Ay, adam. Musul'u bir alalım abi. Bir Anadolu'dan çıkartalım bunları. dokuz yüz şuraya, altı yüz şuraya yolla. iki bin şuraya yolla. bin iki yüz şuraya yolla. bin iki yüz buraya yolla. bin yüz buraya yolla. Hadi hemen şurada askeri birliklerimizi basalım çünkü sıkıntı çıkacak orada abi. Aynen. Bunu buraya yolla. Bunu buraya yolla. Bunu da buraya yolladık mı? Bir tek şurası kaldı abi, orayı da bundan sonraki turda alacağız. O da bin dokuz yüz kişi varmış abi. Şöyle bir hepsini oraya doğru yöneltelim. Sen de şuraya hareket et hacı. Sen de şuraya hareket et. Hepsini oraya yöneltiyorum çünkü yavaş yavaş Azerbaycan topraklarına doğru ilerleyeceğiz abi. Biz geçen bölümde Azerbaycan'ı almadı mıydık ya? <clears throat> Neyse. Şuraya hareket et. Şimdi şuraya giderken ben de bir barış müzakerelerini imzalayalım. Çok güzel abi. Çok güzel. Taberistan orası kimin ya? Taberistan. Direkt Taberistan. Azerbaycan topraklarına askerlerimizi yerleştirelim abi. Hmm. Bir barış müzakerelerini yollayalım ve kabul edilecek tabii ki de. Harizm Şahlar Devleti ile ilişkilerimiz gelişmiş abi. Bu bölümden sonra e, bakın arkadaşlar, on beş bin askerimiz olmasına rağmen on bin, e, on bin artı gelirimiz var abi şu an. Bu bizim için çok güzel. Şuralara bir asimile edelim hemen.
Asimile edilmeyen bir nokta var mı? Tamam. Bir daha asimile edilmeyecek buralar abi. Şimdi Azerbaycan topraklarına doğru bir askerlerimizi yerleştirelim. iki bin oraya yolla. iki bin, bin yedi yüz otuz iki buraya. iki bin beş yüz buraya. bin dokuz yüz otuz buraya. üç bin de buraya yolla. Geri kalan üç bin altı yüz de. Bu arada biz neden askerler, e, başkentimizi, ama başkent İsta-, normal İstanbul'u almasaydık daha güzel olabilirdi abi, ama aldık. Oo, orada bir ikinci Bulgar İmparatorluğu bayağı bir gelişmiş abi. Ama fazla gelişemeyeceksin çünkü ben geleceğim oraya. Sen şuraya bir hareket et babacan. Tamam hadi. Herkes bir yerlerine geçsin abi. Deşti Kıpçak kime savaş ilan etmiş ya? Duramıyor Deşti Kıpçak abi. Hadi alayım mı Deşti Kıpçak'ı da abi? Şuralarda askeri birliklerimizi yetiştirelim hemen. Çünkü, e, sınırdan gelecektir abi. Akdeniz sınırından. Ya da Gürcistan'dan, e, izin de alabilir abi. Gürcistan araları iyi de diye biliyorum. Eğer Gürcistan'dan geçemezse abi bizi hiçbir yerden alamaz şu anda. Barış yapmayacağım abi bu sefer. Deşti Kıpçak'ı direkt alacak kadar güçlüyüz abi şu an. Şu Gürcistan sınırına da askerleri yerleştiriyorum çünkü Gürcistan üzerinden geçebilir. Tamam. Şimdi Deşti Kıpçak'ın nerelerde toprağı var? Gürcistan'da bizim aramız nasıl? yüzde doksan altı, eksi doksan altı. Yuh lan. Ne yaptım ben sana babacan? Deşti Kıpçak'ın bayağı bir şurası toprak abi. İyi, bu bölümde bayağı bir toprak kazanacağız. Şuraya hareket edin. Hepiniz şuraya hareket edin babacanlar. Bir saniye. Evet. Şuraya hareket et. Şuraya hareket et. Olmuyor. Şuraya hemen bir, bir tur geçin. Geçsin. Liman inşa edelim. Çünkü hepsini oraya yollarsak sıkıntı çıkar abi. Diplomasi. Daha. Bir liman inşa et abi. Aynen.
İnşaat başladı. Abi bu kadar asker olmasına rağmen hala bir altı bin, sekiz binlik bir gelirimiz var. Bu bizim için çok iyi abi. Anapa'ya çıkarmalarımızı yolluyoruz. Evet abi, devam ediyoruz. Aa, nüfus yüz altı, ekonomi yüz yirmi altı, prestij her şeyde üstünmüşüz abi biz de. Ha. Bu bizim için çok güzel. Anapa'ya çıkarmalarımızı yollayalım. Bir yandan da Yevparato'ya, Yevparato mu neyse artık. Oraya çıkarmalarımızı yollayacağız abi. Bir yandan da şuralar aynen. Sen şuraya hareket et babacan. Aynen. iki bin kişi de e, sen de şuraya çıkartma yap aynen. Sen gel babacan. Sen de şuraya çıkartma yap diyeceğim de. Burası kimin toprağıymış ki? Deşti Kıpçak'ın bütün topraklarını çıkarmalarımızı yaptık gibi gözüküyor abi. Şöyle bir üstten bakalım. Bu arada aslında Azerbaycan'da alabiliriz ya. Azerbaycan ve Gürcistan'ı. He. Önce Azerbaycan'ı alalım abi. Ama şurada üç binlik bir fazlalık bir asker var. Hemen bir Azerbaycan'a topraklarımıza katalım. Ondan sonra direkt askerleri şeye göndereceğim abi. Deşti Kıpçak sınırına yollayacağım. iki bin oraya yolla. Tamam, oraya yolla babacan, tamam. Tabriz, Tebriz pardon. Şuraya hareket et. Tamam. Hı hı. İlk turlar biz bir atlayalım abi. Savaşı rahat bir şekilde kazandık. Zaten öyle de olması gerekiyordu. Hemen hızlıca bir şu askerleri de sen de şuraya hareket et de babacan, tamam mı? Yani lazım olabilirsin. Bu arada Deşti Kıpçak sınırına askerlerimiz çıkmaya başlamış abi. Hmm, Arabil. Siz, sen şuraya git abi, bir bin dört yüz kişi. Sonra sen de bir şuraya git bin dokuz yüz seksen kişiyle aynen. Bu arada yavaş yavaş askerlerimiz sınırlara, ben biliyordum abi böyle bir saldırı yaşayacağımızı. Bir saniye, bir Deşti Kıpçak. Deşti Kıpçak'a gidemeden Gürcistan'da halledeceğiz abi. Önemli değil, hallederiz. Bizi biliyorsunuz. Biz her şeyi hallederiz.
Yolla. sekiz yüz elli dört kişi yolla. bin yüz kırk sekiz kişi yolla. bin iki yüz, altı yüz, altı yüz paylaştır. Sen de şuraya git. Aynen. Bir şimdi turlar atlayalım abi. Ya Gürcistan'ın orada da toprağı vardı değil mi ya? Ama Gürcistan ana topraklarını bayağı bir ele geçirdik abi. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? İnşallah sırayı bana verir. Sırayı bana verirse bu iş uzamaz abi. Ama biz yine de bir şurada bir askeri birliklerimizi basalım. Aga be, buraya nasıl basacağız? Burada yetiştiremiyoruz bile daha. İnşallah sırayı bana verir dedim. Orada Gürcistan nasıl bir altı bin kişilik bir ordu çıkartabilir ya? Şuraya hareket et. Oradan gitsen tamam. Şuraya ve son olarak da şuraya alalım bir. Azerbaycan'ın yüzde yüzünü alalım. Şöyle bir yüzde yüzünü alalım. Aynen tamam. Talepleri gönderelim bir Azerbaycan'la. Abi iki bin kişilik orduyu nereden? İyi tamam, Allah'tan ilk sırayı bize verdi ki. Abicim bakın, ben Deşti Kıpçak'a kafa tuttum. Siz kimsiniz? Gürcistan'dan bir barış müzakerelerini imzalayalım abi. Tamam mı? Barış müzakerelerini imzalayalım sizle. İnşallah imzalarsınız. İmzaladığınızda adamsınız siz. Şimdi Deşti Kıpçak topraklarına bir yandan hücum edebiliriz abi artık. dört yüz altmış, beş yüz on altı, bin sekiz yüz kişilik orduyu sekiz yüz oraya, dokuz yüz altmış üçünü de oraya yolla. Aslında buraya üç bin kişilik bir askeri birlik çok geldi abi. Yani Kırım üzerine üç bin altı yüz kişi, üç bin kişi çok geldi şuraya. Bütün, e, savaşlarmış, başar, savaşlarmış başarıyla gerçekleşiyor abi. Harizmşahlara şey desek, diplomasi kimle savaşta? Adamsınız siz var ya. Bizim savaşa girdiğimizi görünce mi geldiler yoksa bilemiyorum abi. Önemli değil. Geldiler mi geldiler. bin sekiz yüz, bin ve dört yüz altmış kişilik askeri birlikleri yollayalım. sekiz yüz elli üç kişi. Aslında herkes bir dursun abi. Hayır ya. Hı hı. Hı hı. Tamam abi.
Bir tur daha bir geçsin. Askerlerimiz bir yerleşsin abi, aynen. Şimdi bir tur daha bir geçeceğiz. altı yüz, dokuz yüz abi. bin üç yüz, binini şuraya yolla. üç yüzünü şuraya yolla. bin yedi yüz kişi buraya gelsin komple. bin seksen dokuz. <clears throat> sekiz yüzü dört ikiye böleceğiz abi. dört yüz, dört yüz. Siz şöyle bir ilerleyin babacanlar. Hop hop, çok güzel. bin dört yüz yetmiş dokuz, bin seksen dokuz. Şu an görüyorsunuz abi, çok güzel bir ilerleyiş sergiledik. Deşti Kıpçak üzerinde. Aslında biz buradan sonrasını barış da ilan edebiliriz abi. Bizim için güzel olabilir. Çünkü bayağı bir Akdeniz sınırını aldık abi. Ama ben e, Deşti Kıpçak'ı tamamen bitirmek istiyorum abi. Neden olduğunu bilmiyorum abi ama bitirmek istiyorum ben Deşti Kıpçak'ı. Bu arada Deşti Kıpçak bütün herkes tarafından yutuluyor abi bu arada. Görüyorsunuz bizim tarafımızdan zaten komple yutuldu abi. Hmm. bin dört yüz yetmiş dokuz, bin seksen. Aslında şuraya yollasaydık askerlerimizi. Şimdi bir iki bin. bin altı yüzünü de şuraya yolla. İnşallah şurada bir başarısızlık yaşamayız. Tamam, yaşamadık abi. Ama bu arada asimile edilen topraklar varmış. Tamam abi. Bu bizim için iyi olur. Teknoloji puanları da geliyor yavaştan. Bu arada burası ooo Sicilya Krallığı şeyleri bitirmiş abi, Bizanslıları. Siz bir şu tarafa doğru gelin. Orada bir tür bir beklensin abi. Aynen. Veyahut da dur. Hiç beklemeye gerek yok abi. sekiz yüz şuraya. yedi yüz şuraya yolla. dört yüzü şuraya yolla. Tamam abi, hemen bir, bir tur daha geçelim. Artık Deşti Kıpçak'ın topraklarında askerleri yok abi. O yüzden hızlıca, hızlıca bitirebiliriz. Son. Son buradaki toprağa son değil mi? Ee, bir de şuradaki var. Kardeş sen bana bir geçişini versene. Sen kimsin ya? Maguduşay sen kimsin ya? Şimdi ee, askeri geçişini alalım. Buradaki son askeri erişim için sor. Ben kabul edeceğini, edeceğini düşünüyorum. İnşallah da eder. Etmezse abi kendi lehine, çok güzel.
Abicim yedi yüz altın diyor bana ya. Ah, benim bu kadar askerim varken ki şeyim yedi yüz altmış. iki bin doksan yedi kişilik askerleri. Bir oraya yollayalım abi hızlıca. iki bin doksan yedi ve oraya aldık abi, çok güzel. Son olarak da bir şuraya aldığımız zaman Deşti Kıpçak'ın bütün toprakları bitmedi abi. Bir şöyle bakacağım sarı gözüken. Abi ben ta oraya gidersem sınır e, güzelliğimiz bozulur abi. <laughs> Ben o yüzden bir barış antlaşmasını önereceğim. Barış müzakereleri. Şimdi abicim ben önce bir sınırı alacağım. Tam iki yüz, iki, iki yüz elli yıldızımız var. yüz kaldı. Ne ara bitti lan o kadar? Şöyle bir Akdeniz sınırını aldım abi. Tamam. Benim için önemli olan yer orasıydı. Aslında şuraya salabilirim. Yok ya, orası kötü durur o zaman. Şurayı al. Komple bir tır daha bir üstten geçelim abi. Evet. Şuraya komple al. Sen şurayı da al abi. Şöyle. Böyle nasıl durdu? Ee, aslında tamamını da alabiliyormuşuz abi. Hmm. üç artı iki mi diyor? Orayı almayalım da burayı e, vasallaştırabiliyor muyuz? üç yüz yetmiş iki diyor abi. Savaş tazminatları alsak almıyor. Aslında ee, bir şöyle bakalım abi Anadolu Selçuklu Devleti'ne. Bayağı bir güçlendik abi. Ee, bir iki bölüm sonra final olabilir artık. Tamam abi. Bu diziliş bizim için güzel. Bakın burada da Anadolu Selçuklu Devleti var. Tamam, burada bayağı bir asimile edilecek toprak var abi. O yüzden birazcık e, zorlanacağız. Hatta ben buraları bir asimile edeyim, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, asimile işlemlerimiz bitti. Şimdi şimdiki hedefimiz, hatırlarsanız bir ara bize bir e, Çerkezya savaş ilan etmişti, hatırlarsanız hatırlarsanız hatırlarsanız. <clears throat> Aslında Çerkezya'dan önce bir Gürcistan almamız yok mu peki? Şuraya hareket et. Sen bir şuraya gel abi. Hem denizden hem karadan her yerden toprak çıkartacağım ben adamı. Asker çıkartacağım. Toprak niye çıkartayım ya? Yetiştir. dokuz yüz. Yetiştir. Bunlar yetmeyecek abi.
dört yüz. Erzurum'dan askerleri yetiştirelim. Çünkü o Gürcistan artık çok olmaya başladı abi. Gürcistan çok oldukça ben sinirleniyorum. <clears throat> Şuraya hareket et dört yüz. Şuraya hareket et bin sekiz yüzlük. Sen de şuraya hareket et aynen. Bir turlar geçilsin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir yemek yedim de geldim. Gürcistan üzerindeki sınırlarımıza bütün askerleri koyduk. Bu arada biz burayı neden almamışız abi? Hiçbir fikrim yok. Aslında siz şöyle gelin abi. Ee, az olan yer şurası ve şunun dokuz yüzünü şuraya yolla. binini şuraya yolla. Geri kalan da şuraya yolla abi. Aynen. Gürcistan e, sınırına da denizden de bir çıkarma yapılacak oraya. Bu, bu arada Bizans'ı komple halletmişler abi. Ama bizim sınırımız da bayağı büyüdü. O Macaristan çok büyüyor abi. Biz bir Macaristan'la ilişkilerimiz nasıl? Eksi doksan sekiz. Bu savaştan sonra onu da alacağız abi. <laughs> O anlaşılıyor. Bir, ikinci Bulgar İmparatorluğu'yla doksan sekiz, Sırbistan'la eksi elli bir. Bu savaştan sonra abi e, Bulgaristan'la savaşa hazırlanalım diyorum ben. İkinci Bulgar İmparatorluğu'na karşı. Ülkede enflasyon çıktı abi. Şuna ver. Asimile edilmeyen toprak var mı? Yok, tamam. Ee, Harizmşahlar burayı almış. Siz kimsiniz ya? İkinci Bulgar İmparatorluğu. Ya bir de bizi burada mı uğraştıracaksınız ya? Bence sırf bize sınır olsun diye böyle yapmış olabilirler abi. Ee, ateşkes sona ermiş, tamam. Bize zaten Gürcistan'a tam savaş ilan edecektik ki ateşkes sona erdi. Dua etsinler ki ateşkes sona erdi. Bir üç binlik oraya yolla. Bunu buraya yolla. Sen şuraya hareket et. Direkt çıkarmalar yapıyoruz abi. dört binin iki bin, iki binin oraya yolla. iki bini şuraya yolla. dört bini direkt bir e, yok. iki bin şuraya yollayalım. iki bin de tekrar bir şuraya yolla. üç bin tamamını buraya yolluyoruz abi. üç bin yedi yüz doksan sekiz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz. Bakalım inşallah hiçbir yerde başarısız olmayız abi. Hazırlıksız yakaladık. Beklemiyorlardı abi bizden bunu. O yüzden biz de hemen bir patır kütür giriş yapalım abi, değil mi? Allah'tan çok büyük bir ordusunu çıkartamadı şu an üzerimize. Çıkartsaydı ne olacaktı sanki? En fazla iki üç toprak kaybederdik. üç bin.
Sen şuraya gel. Aynen. Bir şöyle bir, bir tur daha geçsin abi. Hayır. <clears throat> Askeri üstünde işim askeri kalmadı oğlum. Ha, ben de burayı unutmuştum işte. Ve burayı da halledelim abi. Seni şuraya yolla. Seni de şuraya yolla. Ve sen de şuraya gel. Sen de şuraya gel babacan. Tamam. Son iki toprağını da alalım abi hızlıca. Siz bir şuraya hareket edin. Barış müzakereleri diyoruz. Ben tamamını alacağım abi, aynen. Tamamını almak varken. Bir de e, yedi bir vasalı serbest bırak diyor. Yok, gerek yok. Savaş, bir de savaş tazminatı mı alalım? <laughs> Adamın hem topraklarını aldık hem de savaş tazminatı aldık ya. Bize neyiz böyle ya. Şöyle bakıyorum başka. Hmm, burada bir altmış beşlik var. Şöyle. Tamam abi. Siz kimsiniz ya? Alanya. Alanya kimmiş? He, aslında bizim burada da toprağımız varken, askerlerimiz varken daha doğrusu. <clears throat> Şuraya bir on üç binlik yolla. Şu yüz dokuzu bir şuraya yolla babacan. Aynen. Bu arada Azerbaycan sınırına da askerlerimizi yerleştirelim. bin. bin kişi de buraya yolla aynen. Yetiştir. üç bin kişi. Oha. Abi bizim paramız niye hiç bitmiyor ya? Herkesin parası bitiyordu. Ama geliştik, bayağı bir geliştik abi biz. Anadolu Selçuklu Devleti olarak. Diplomasi, savaş ilan et, kusura bakma babacan. Vasalım olsaydın direkt dalardım sana da. Vasalım olsaydın dalmazdım da. Vasalım da değilsin işte. <clears throat> Şöyle bir bin dokuz yüz, bin doksan beş kişi. Aslında bunu bir ilhak edelim abi. Buna gerek yokmuş. Şöyle bir bakıyoruz. bin sekiz yüz kişilik bir ordusu var ve tamamını ele geçirdik abi. Bizim için daha iyi oldu.
Talepler gönderelim. Burada bir e, bu kimmiş abi? Sihirvan. Sihirvan da halledeceğiz. Bir sonraki bölüm abi. Sen kimsin ya? Ben sana savaş ilan ediyorum. İlan edeceğim. Sen bana askeri geçiş izni soruyorsun. <clears throat> Harizm Şahlar Devleti'ymiş. Sen yüzde seksensin kardeş, sen kimsin ya? He? Sen kimsin? üç bin kişi oraya yolla. üç bin kişi de buraya yollayalım. Seri bir galibiyet yaşayalım aynen. Aba ben oraları unuttum bak ya. Abim. Sen kimsin? Hı? Sen kimsin ya? Şurayı al. Şurayı da alalım abi aynen. Hemen bir alışlara geçtik aynen. <clears throat> Allah kırk sekiz kişiyle bana saldırıyor. Lan ne kadar korktum var ya. Of. Altıma kaçırıyordum az kalsın. Hı, sen de gel babacan oraya. <clears throat> Sen de gel. Aynen. Bunu da buradan çıkardık abi. Bundan sonraki bölüm arkadaşlar e, final bölümü olacak. Yani final bölümü en son nereye alacağız? <clears throat> Görüyorsunuz. E, son final bölümünde e, burayı, şuranın kısmını şuradan şöyle itibaren ya da tamamını da alabiliriz abi, sıkıntı olmaz bizim için. Orayı ve e, son olarak da şunları buradan çıkardığımız zaman Anadolu aslında bu bile yeterli abi. Ben biraz daha geliştirmek istiyorum şahsen. Çok değişik bir görünümümüz var. Bir geri diyelim abi. Ha, barış taleplerini yollayacağız aynen. Evet. Şunlar e, bunlardan bitmiş, tamam. Şunda saldırmazlık paktı imzala. Pisa, Pisa kimsin sen? Sen neredesin, ben seni görmeden bir şey diyemem babacan. Sicilya. Sirvan. Presley. Mazova diyor abicim. Siz kimsiniz ya? Sen neredesin babacım, ben seni daha bilmiyorum ki ya. Pisa kim? Boşver. Geri çevir abi. Ne diye saldırmazlık paktı imzalayayım ki, değil mi? Hı, aa sensin lan. Yok, Liyege'ymiş o. Hmm.
Senin nerede olduğunu daha bilmem. Ben sana nasıl savaş ilan edeceğim? Sicilya Krallığı var burada. Ben e, ikinci Bulgar İmparatorluğu sınırlarına. Aa, orada bakın Hakkari'de askerler duruyor abi. Ne, biz niye oraları unuttuk? Ben burada bayağı bir askeri birlik basacağım. Diğer bölümde abi inşallah final bölümümüzü yapacağız Allah'ın izniyle. Şuralar askeri birlikler hemen bir. Ben ilk Bulgar İmparatorluğu'ndan başlayacağım abi. Bulgarları aldıktan sonra diğer taraf kolay. Ama yine de o sınıra da askerlerimizi koyacağız abi, çünkü hiç güvenilir bir devlet değil o da. Bizans mısın lan sen? Adam bitmiyor abi, Bizans bitmiyor diyor ya. <clears throat> Nasıl oraya toprak çıkarttım ben hala onu düşünüyorum abi. Neyse gelmişken seni de alabiliriz belki. Bir tur bir geçsin abi aynen. Şuraya hareket et. bin yedi yüz kişi. Sen, e, sen duruyorsun. Şuraya hareket ediyorsun sen. iki bin kişi. Sen şuraya hareket et. Bir e, üç bin kişi yolla. Geri kalan da buraya yolla diyecektim ki burada askeri birliğimiz azmış. Neyse burada bir ordu daha basalım. Aynen. Şöyle bir askerlerimizi sınıra yerleştirdik abi, görüyorsunuz. <clears throat> Aslında dur, şurada bir fazlalık var. iki bin üç yüz kişi. Senin yarını şuraya, yarını da şuraya yollayalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.